Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Migros Market'e geldik ve Migros'taki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Kanalımda biliyorsunuz ki birçok bim, A yüz bir, Tarım Kredi, şok videoları çekiyorum. Şimdi de Migros videosu çekmek istedim. Fiyatlar sizce nasıl, yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak patates ve soğan fiyatlarından başlayalım. Patatesin kilogram fiyatı on iki lira doksan kuruş. Soğanın da kilogram fiyatı on dört lira yetmiş beş kuruş. Migros markasının üç kilogramlık yoğurtları indirime girmiş. Tam yağlı yoğurtlar. Fiyatları da yüz dokuz lira elli kuruşa inmiş. Şimdi de peynirlerdeki indirimlere bakalım. Yine Migros markasının süzme peyniri indirime girmiş. Bu da tam yağlı bir peynir ve beş yüz gram. Fiyatı da yetmiş dokuz lira doksan beş kuruştan elli dört lira doksan kuruşa inmiş. Ve şöyle taze kaşar peynirleri de indirime girmiş. Yine Migros markasının tam yağlı ve yedi yüz gram. Fiyatı da iki yüz on dokuz liraya inmiş. Tereyağlara baktığımız zaman bir kilogramlık Migros markasının tereyağları bu şekilde indirime girmiş. Fiyatı da iki yüz doksan dokuz lira. Sizlere şimdi kuru bakliyatları göstermek istiyorum. Şöyle Migros markasının beş kilogramlık kırmızı mercimeği var. Fiyatı yüz altmış altı lira doksan beş kuruş. Şöyle baldo pirinçler var. Yine beş kilogramlık. Fiyatı iki yüz doksan altı lira doksan beş kuruş. Bir de şöyle basmati pirinçler var. Bunlar da beş kilogramlık. Fiyatları da iki yüz elli dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle aşağı tarafta da pilavlık yerli pirinçler var. Bunların da fiyatı yüz doksan üç lira doksan beş kuruş. İthal pirinçlere de bakalım. Yine beş kilogram ve fiyatları yüz yirmi altı lira doksan beş kuruş. Ve şöyle nohutlar da var ama bunların fiyatı yazmıyor. Çaylara baktığımız zaman Migros markasının Filiz çayları indirime girmiş. bir kilogramlık fiyatları yüz beş liraya inmiş. Ve şöyle Çaykur markasının kamelya çayı da indirime girmiş. Bu da yine bir kilogram ve fiyatı yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş. Burada da Migros markasının harman çayı var. Yine bir kilogramın fiyatı doksan üç lira elli kuruşa inmiş. Şekerlere baktığımızda ise üç kilogramlık yine Migros markasının toz şekerleri var. Burada indirimde olan fiyatları da doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Az önce nohutun fiyatı yazmıyor demiştim. Şimdi buldum fiyatını. beş kilogramlık fiyatı iki yüz elli altı lira doksan beş kuruş. Ve unlara baktığımız zaman bir kilogramlık Migros markasının ununda indirim görüyoruz ve fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Şimdi sizlere Migros'lardaki yağ fiyatlarını göstermek istiyorum. Migros markasının beş litrelik ayçiçek yağı sarı etiketli, yani indirime girmiş. Fiyatı iki yüz dört lira doksan beş kuruş. Hemen şöyle aşağı tarafta da Orkide markasının yağları var. Şöyle hemen fiyatını göstereyim size. iki yüz altmış üç lira doksan beş kuruş. Ve yine Migros markasının iki litrelik yağında da sarı indirim etiketi var. Fiyatı da doksan dört lira doksan beş kuruş.
Ve Migros markasının salçalarında indirime girmiş. Klasik sekiz yüz otuz gram. Fiyatı da otuz üç lira doksan kuruşa inmiş. Şimdi sizlere çamaşır deterjanlarını göstermek istiyorum. Yine Migros markasından devam edelim. Burada beş kilogramlık ve otuz üç yıkamalık deterjan var. Hem beyazlar hem renkler için. Fiyatı da yüz yetmiş dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş. Ayrıca dört litrelik çamaşır suları da indirime girmiş. Yine gördüğünüz gibi Migros'a ait bir marka. Fiyatı da elli yedi lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Ve şöyle Viva markasının tuvalet kağıtlarını göstermek istiyorum sizlere. İçerisinde on altı adet rulo var ve iki katlı. İndirime girmiş ve fiyatları da doksan dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş. Hemen bu tarafta da kağıt havlular var. Aynı markanın içerisinde altı adet rulo varmış ve iki katlı. Fiyatı da altmış dört lira doksan beş kuruş. Ve burada da bulaşık makinesi tabletleri var. Sarı etiketli Migros markasının olduğu için bunları göstereceğim. İçerisinde otuz üç adet tablet var. Fiyatı da yüz on dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş. Yüzey temizleyicilerine de bakalım. Burada gördüğünüz gibi üç çeşit var. bin beş yüz mililitre ve fiyatları kırk lira doksan beş kuruşa inmiş. Şöyle sıvı krem deterjanlar var. Temizleyiciler diyelim. İki çeşidi var, limonlu ve sade ve yedi yüz elli mililitre. Migros markasının ve fiyatı otuz bir lira doksan beş kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.